Hepinize merhabalar, günaydınlar, iyi akşamlar diyorum. Ne yapıyorsunuz? Biz şimdi hazırlandık, çıkıyoruz. Şehir değiştiriyoruz, evet. Bugünkü videomuzda trenle gideceğiz. Bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. Yes. Yeah, I'm waiting the girlfriend. Yeah. You say three. Çok sinir bozucu bir adam var. Şimdi burada uzun süre kaldık. Teşekkür ediyoruz J P'ye burada. Sağ olsun. Hosteli kesinlikle tavsiye ediyorum. Gelin kalın abi. Mükemmel bir yer. Vang Vieng diye bir yere gidiyoruz. Bakalım nasıl bir macera olacak. Ya bu şehrin, açık açık söyleyeyim, bu şehrin insanları birazcık, bu şehrin değil ülkenin insanları adamın sinirini bozuyor gerçekten. Çok böyle mutsuz oy. Be careful. Slippery. Bayağı kayıyor yer. Neyse hadi binelim de gidelim.
So you sit in the front, more space.
Maybe. Go. Bindik.
Beautiful. So beautiful.
Geldik. Yes and
And they destroyed it. Like, how much can you destroy a landscape?
Ee, yeah.
Put cables, banners, one factory with some trucks and destroy all the trees there.
Iona manzarayı kapattıklarından bahsediyor. Kablo koymuşlar. Reklam koymuş falan filan diyorlar da but they need. They need to advertise. They need electric. I don't know. Maybe I'm thinking wrong.
And they can put it anywhere else, literally.
Hı hı. Hadi bakalım. Şöyle bir yer burası. Tren istasyonu Luang Prabang Railway Station. Bakalım ne olacak? Evet. Tren istasyonu. Sorry, can you say?
I will never understand why people want to go fast for something that can't see.
Hmm.
That's
Yine diyor ki insanlar neden hızlıca gidiyor diyor koltuklarına.
And outside there is no place to sit.
Ya koltuklarına oturacakları halde neden gidiyorlar anlamıyorum diyor. Sorry.
And the train is coming in twenty minutes.
Ya yirmi dakika sonra gelecek tren için şimdiden gidiyor herkes.
What is gonna go?
Şöyle bir yer var. Burada X-ray var. X-ray'de geçerken eğer çakınız makınız varsa her şeyinizi alıyorlar. Saç spreyi varsa saç spreyini alıyorlar. Gaz alıyorlar. Bayağı her şeyi alıyorlar ya. Ah. Someone drop wallet. Cüzdan bulduk.
An empty bottle.
Okay, just leave it. Just leave it. Leave it.
Why?
Why? Why we need?
We don't need I want to give it to someone. I want to see your problem.
Let's go. Şuradan geçelim. Abla yüzümüze kapattı kapıyı. Evet. I don't know which one. Let me check.
Okay, you have the ticket.
Herkesin şöyle bir yeri var.
Biz nereye gideceğiz bir ona bakalım. Lan ne garip bir iş ya. Şimdi anladık neden buraya erkenden geldiklerini. Burada sigara içiliyor, içeride içilemiyor. İçeri girince dışarı çıkmanız yasak gibi garip bir sistem var. Ondan ötürü şimdi anladım. Herkes sigara içmek için geliyormuş buraya. Millet pafur pafur tüttürüyor yani. Ay. Bu arada benim çantamın <laughs> demirini birisi çalmış. Evet, bildiğiniz çalmış. Ondan ötürü birazcık ağrım var. Ne saçma bir olay değil mi? Demirimi çalmışlar. İki nerede onlar? Trenimiz geldi. Çur çur. Bu tren yol rayı bu arada Çin'le bağlantılıymış. Çin'in zaten bu tren rayları. Öyle diyeyim, siz anlayın. Hani abi en ucuz klasman nerede? Biz oraya gidelim. Saygı var bu arada. Önce insanlar iniyor, sonra biz bineceğiz. Herkes bekliyor. Evet. Trenin içindeyiz de böyle bir sıra var. Abi önden abi. Trendeyiz, gidiyoruz. Kafanız bulanmasınlar. Böyle bir yerdeyiz. Tren bayağı iyi bu arada, gelişmiş. Tam kenara gelmedi ya. Mıdıp iniyor. Ulan ben kaydı açtım, manzara gitti. Hay ananı avradını. Neyse geldik olduk. Aa, burada varmış manzara. Bakalım ne yapacağız, göreceğiz. Evet, çıkışımızı yapıyoruz. Ve geldik. Evet. Yağmur yağmıyor gibi. Buranın şöyle bir sorunu var, kısaca ben göstereyim. Şehrin biraz çıkışında tren istasyonu, o yüzden içeri doğru gitmemiz lazım. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Otostop'ta da şehir paylaşımlı taksi yapacağız. Çıktık. Hadi bakalım ne olacak görelim.
What are you thinking about walking as an activity?
Walk.
You have the umbrella.
Yeah, we have, but I don't remember where. I think inside.
Oh, I think it's my bag.
Inside. Biz bir bakalım ne yapacağımıza karar verelim ya. Yürürüz herhalde.
The local.
Ya para motor. Hop. Evet. Kararımızı verdik. Yürüyeceğiz. Yürüyerek otostop çeke çeke çıkacağız, gideceğiz. Şöyle bir tren istasyonu. Vang Vieng Railway Station. Bayağı da büyük. Oh no, we lost one car. Two car.
Oh, I see the balloon.
Balon. Burada balon aktiviteleri.
Uh, I think the thing that uh, we had is coming here. We're just faster than it.
Oh yeah. Maybe it's going. It's already past here.
No, I, I think it's not. Look, it's not so well.
Hmm. Yağmur geliyor diyordu yana. Belki, emin değilim. Yana yer kuru dedim ama ıslak gözüküyor bence. Ha bu arada çantamın demirini çalmış dedim ya. Demirim var gerçekten. Demirim vardı normalde çantanın içinde. Sizin çant çantanızı, belinizi dik tutmanıza yarayan bir şey. O yok, çalınmış. Şu arabayı bir otostop çekeyim de.
Almadı. Let's walk. üç kilometrelik yolumuz var. Kimse almaz, üç kilometre yürüyeceğiz.
Yeah, but uh, what else?
Evet, yürüyoruz böyle. iki nokta beş mi yedi kilometre mi öyle bir şey. Şehir merkezine doğru. Taksiyi sorduk, şey paylaşım taksiyi kırk bin dedi kişi başı, kırk bin kırk bin, üç kilometre için çok. Biz zaten yüz on yedi bin bilete verdik. Üzerine bir de elli bin tren istasyonuna gitmek için para verdik. Bayağı çok para harcadık. O yüzden buna vermeyelim dedik. Şimdi yürüyoruz. Biraz yağmur geliyor gibi ama sıkıntımız yok. Üstüne böyle bir şey gördüm. seven Eleven'ın çakması ama nine yani yedi Eleven. Garip bir şey. Yollar inanılmaz kötü ya. Şu yolun kötülüğüne bakar mısınız? Bilmiyorum buradaki hayat nasıl yani. Nasıl bu yollarda yaşayabiliyorlar? Çok garip ya. Hindistan'a gittik, bu kadar kötü değildi ya.
I wanna go anywhere other than Laos, I don't know.
Laos dışında bir yere gitmek istiyormuş. Balon. Çocuk.
It's too far.
Geldik olduk sayılır. dokuz yüz metremiz kalmış. nine hundred meters, right?
Eight fifty.
eight fifty. sekiz yüz elli metremiz kalmış. Yolda bir şey aldık. Liçi dedikleri yirmi bin kip. Biraz zaman sabahta bir yere fiyatını. Yürüyoruz. dört euro kârdayız. dört euro save. Bir gidelim bir yerde kalalım artık ya. Vallahi yoruldum. Biz şimdi hostele geldik de hostelin havuzu var. We're talking about pool. Havuz, ben su görmedim. Az gördüm yarım gibi. Yana diyor ki su var, yüzülebilir diyor. Bilmiyorum yani. Şimdi yemek yiyecek bir yer arayacağız. Şöyle bir yer. Ya ne garip bir yer ya. Dur.
I don't know where we're going, by the way.
Oh ya. Tamam. Nereye gideceğimize baktık. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Bir yemek yiyelim ya. Bakalım nasıl çıkacak.
Oh.
Evet, yemek yemeye geldik. Birazcık hamam böceği sorunumuz var da.
You do this to my leg.
Ee, yemek yiyecektik.
<laughs>
Birazcık midemiz bulandı. Böyle yemek aldık.
This is temple. Yes, it is temple.
Yay, yemeğimizi yiyelim.
Okay, choose.
Burası yüz bin. yüz bin kip.
Choose your fighter.
Ben bunu, I wanna eat this one little bit and then this.
Start with it.
I wanna try both taste.
And after very, very good.
Hmm, this one is good. I like. Şunu deneyelim bir de. Bu Tayland kahvesi.
This is Indonesia, this is Thailand. Laos. How is this? This is a lot.
For me, both of them is okay. İkisi de güzel. For you,
Για πες να
Şunu bir bitirelim ya. How many points you giving this one? The rice.
They, they won me.
Huh? They won me too.
They won me.
Bizi kazandılar.
Tasty, big portion, and four banana. I will come back.
Lezzetli, büyük porsiyon diyor. Bir de banana verdiler. Geri geleceğim diyor. I really like this one. I think I'm gonna give nine.
You gonna go what?
Nine point. Nine point.
Ah, nine. I hear nine. I don't like. Okay.
dokuz puan veriyorum.
What it could have better?
Yeah.
It is fried rice with tempeh.
İçinde tempe var. Çok güzel. So good.
Big portion.
Yeah.
I would. And it was not even so less tempeh. It was decent portion of tempeh.
Yeah.
For that.
Pad Thai
It is the pad thai. But the pad thai was good.
for big portion, büyük porsiyon. Hmm. I saw with what I saw. Soy protein diye bir şey var. Onları gördü de bizim her zaman aldığımız.
And we're keeping the soy protein two months from Thailand.
Tayland'dan aldığımızı saklıyoruz ne olur ne olmaz yolda kalırsak diye. Burada var hazır. Bak göstereyim.
Yeah, this is a place that I like to eat.
Ya. Neyse. İyi geldi ha.
Τι θα θα περπατάω στο πουθενά.
Şimdi yemekten çıktık. Ion annesiyle konuşuyor.
Να βρω κάτι.
Iona'nın annesi Tayland'a gelecek arkadaşlar gezmeye.
Ω,
Bir yandan plan yapıyor onun için.
τι;
Iona birazcık stresli son günlerde, ailesi gelecek. Bir de Tayland'da Kamboçya arasında savaş çıktı biliyor musunuz?
Α, παιδιά. Δεν σε στείλαμε, μα είμαι έξω.
Ondan ötürü bir tık ailesi de şey hani gelmesek mi falan diyorlar, gelsek mi?
Τι αυτό στείλ.
Kararsızlar. Bizim ne yapacağımız belli değil. Biz normalde Kamboçya'ya gidecektik.
Δώσε.
Ailesi geldiği için Tayland'a geri gidiyoruz ya.
Δεν θέλω, τι βλακίες.
Tayland'dan sonra Kamboçya'ya gidip Vietnam falan yapmak istiyoruz. Oradan da sürpriz bir yere gideceğiz de <laughs> kesin gidemeyeceğim bu arada da.
Τώρα δεν θέλω λεφτά, το έχω πει χίλιες φορές, γιατί το έχω πει στα
Neyse. Deneyeceğiz bir şeyler. Ya sonuç çok kaos. Ortalık çok kaosa girdi. Kamboçya, Tayland arasında savaş çıkınca işler sarpa sardı. Ne olacak bilmiyoruz. Neyse takılıyoruz öyle. Bak hala gene aklıma geldi. Abi benim sırt çantamdaki demiri nasıl çalabildiniz ya? Sırt çantamdaki demiri çalmış birisi.
Ε, ναι, ναι, σίγουρα.
Bundan ötürü şey yapamıyorum.
Και μετά θα χρωστάω στον μπαμπά, ευχαριστώ για να το δω στη ζέτα.
Rahat rahat yürüyemiyorum.
Σίγουρο, εκατό τοις εκατό.
Sürekli belim acıyor.
Θα νομίζει ο μπαμπάς ότι εγώ το Πάω στο πανεπιστήμιο είναι
Yürüyorduk. Yol kenarında böyle bir şey bulduk. Normalde Laos'ta çok yaygın değil bu.
Όχι, δεκαεπτά δεν είναι επτάχρονα κοριτσάκια με φούστα και κοτσιδά.
Bayağı tek tük var. O yüzden bir gireceğiz.
And cry.
Yeah, exactly. Walk, walk, try here. Biz şimdi öyle şey konuşuyoruz. Otostop çekeceğiz de iki gün sonra. Buradan çekelim gidelim falan diye düşünüyoruz da. Böyle bir gece pazarı varmış. Açık mı kapalı mı anlamadım. I am not sure about is open or closed. But let's see. And one more beautiful dog. Burada çok fazla tatlı tatlı köpek var.
It's so cute. What is it? You think so?
I don't know. Çok tatlı. İnsanlar kapatıyor gibi, bir tık geç kaldık sanki. We are a little bit late, I guess.
You're so far.
Bir gün sonra merhaba. Evet, şimdi şimdi motosiklet kiralamaya gidiyoruz. Büyük herif. Motosiklet kiralamaya gidiyoruz. Tepeye çıkacağız. Meşhur bir tane motosiklet fotoğraf var. Koyarım sağa sola bir yere eğer hatırlarsam. Manzarada fotoğraf çekeceğiz. Ona gitmeye çalışıyoruz. Bir tane daha yeni kolye yaptı da yanına. Onu gösterecekti. Takmıyormuş. Şimdi bir yerde ucuz bir motosiklet kiralayayım bir yer bulduk internetten. Oraya gidiyoruz. Kiralayalım hemen. Sonra zıplayacağız ya, bakalım gezeceğiz. Biraz acele ediyoruz çünkü burada saat yediden yediye kadar diye bir kiralama sistemi var. yirmi dört saat kiralarsanız pahalı oluyor. O yüzden biz de acele ediyoruz. Saat on bir civarı şu an. Gidiyoruz abi. Burada biraz kötü olmuş ama neyse. Hadi gidelim. O motor çalışmadı, bir anda durdu. Buna bineceğiz şimdi. Böyle kaydedeyim de. Düşüyordum ama. Şimdi geldik, yürüyoruz. Çok komik bir durum oldu, size göstereceğim. Bak. Görüyor musun şu durumu? Arı soktu.
He left. Έλα, aşkım, it's okay.
Motosikleti sürerken e, o ne kayıyorum ha. Motosikleti sürerken hornet arılar var. Böyle fotoğrafını koyarım. O soktu beni. İnanılmaz kötü ya. Şimdi bir yandan da çıkıyoruz. Burası herkesin geldiği motosikletli manzara. yirmi bin verdik kişi başı. yirmi yirmi kırk. Motosiklete yüz yetmiş bin verdik. Full benzinli. Ben burada çekim yapmayayım en iyisi. Birazcık kayıyor. Full benzinli. Benzini biz kendimiz geri koyacağız tekrardan. Full vereceğiz. Yol inanılmaz kötü. Şöyle göstereyim. Bir tipe bak. Elime bak, her yere tutmaktan mahvolduk. Yere gidiyor, onu yakalayayım hemen. Çok kötü, baksana şuraya. Çamur. Yağmur sezonunda buraya gelirsiniz böyle. Neyse bak tekrar kapatayım. Tutunmam lazım.
Düşersem aslında daha çok izlenir de işte. Aile kanalı olacağız diye. Aile kanalına bak. Küfür ediyoruz. Haydi. Evet. Motosiklet. Kelebek. Butterfly görüyor musunuz?
It's very beautiful, butterfly.
Şu kelebek. Ve manzara.
Do you think if I go, it's very long time there.
Yeah.
Do you oh my God, I want to take a picture of this.
Yeah. Slowly. Şurada fotoğraf çekelim de. Şöyle bir yer var bir de. Şöyle göstereyim. Şurada bayrağımız var lan, kelebek. Şuraya sallıyorsun işte. Tatlı güzel bir yer. Bu da manzarası. Bir tık şanslıyız. Hava güzel açıldı. Hadi çıkalım.
You around. Why are you so bad?
Bir arı sokmasından bir bir arı soktuğu için bayağı acıyor da. Yeah, little bit swollen. Şişmiş bir de sor diyor ona da. Burası da meşhur var.
Beautiful video, by the way.
Really? Okay.
For YouTube, when it was happening, when the guy was putting the thing on you.
Thank you. Thank you.
I know you would want it.
Şöyle bir yer. Bak bak şu şerefsiz soktu beni şu hornetlerden. Neyse, bir burada var, bir diğer tarafta var. Let's go here.
This is the border.
Bir video kapanıyor sıcaktan dolayı çekemiyorum. Hemen şuraya gidip fotoğraf çekileceğiz. Evet. <laughs> Salla. Bayrak sallıyor.
Bayrak.
Bayrak salla. Salla eşek.
Allah.
Kış kış kış.
Bayrak.
Güzel. You looking so good in here. Hemen bir tane selfie kind of. Maybe we can cut. Ee, arı var.
I am behind you completely.
Arı, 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 arı. Bir. Elime arı geldi. Okay. Come.
There is a big problem with the Ach, they're behind me.
Just smile.
<laughs>
Okay. Okay, let's go. I don't want more problem.
Yeah, I think that.
Siktir et. Direkt kapatıyor. Aşırı ısındı telefon. Niye bilmiyorum. Çok fazla fotoğraf çektik galiba. Hadi gidiyoruz. Do with your hand this one. Like. Burası böyle tatlı bir yer. Şurada bir motosiklet var. Bunda çekildik. Bir de bu tarafta var. Onda da çekildik. Hemen şurada köye bakan. Evet. En meşhur yer burası. Lütfen çöpünüzü atmayın kuzum demişler. Bir daha fotoğraf çektik. Yani bin tane fotoğraf var herhalde şu an. Manzara çok güzel ama. Tam gitmeye karar verdiğimizde yağmur başladı. Ama şimdi açıldı. Şu gördüğünüz bulutlar gelmişti buraya. Hızlıca geldi geçti. Şimdi aşağı ineceğiz. Bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. Çok zor ya. Çok kaygan. So slippery.
<laughs> You are recording.
Yeah, I'm recording because I have a best friends in YouTube.
You are very brave.
Benim yakın,
You are very brave. I think you will break your phone.
yakın arkadaşlarım var. Aa, bu ne lan? İki tane kelebek iç içe.
Kelebek?
Evet, tekrar video. Videosunu çektim. Hadi gidiyoruz.
Sizleri ne kadar sevdiğimi düşünün. Bak yanına bana kızdı çekiyorum diye.
What is this now? I'm scared.
Ama çektim.
Look at this.
Yeah, this is the worst place I remember.
Oh, I think over there is the worst place. I think this is solid.
Should be. Yolculuk bitti. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. İnanılmaz zor yani. İnanılmaz zor bir yolculuktu. Yani şöyle çekeyim. Yes.
I fell, but you didn't record.
Uh, how can I record in this time?
But, but I didn't fall.
Düştü ama yani elleriyle tuttu. Yeah.
My ass is clean, right?
Yeah, clean. fifty fifty.
fifty fifty.
Some small small dot.
Okay, but not like I fell.
No, no, no.
So I didn't fall.
Düştü ama elleriyle böyle tutundu. Şöyle, şöyle tutundu garip bir şekilde. Dayandı. Sıkıntısı yok. Ay, çok zor ya. Yağmur sezonunda gelseniz burası aşırı kötü, aşırı kaygan.
Here is the top.
Şimdi şurada bir elimizi ayağımızı yıkayalım da kendimize gelelim. Geldik. Nereye geldik? Blue Lagoon üç dedikleri bir yere geldik. Ye- yeşil su. Blue değil tamam ama tatlı bir yer. Blue Lagoon üç. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altıya kadar varmış. Aa. Yeah, so good.
Fish. Malik.
Yeah. Oh, there is a fish. İçinde balık var lan suyun. Bir dakika. İçinde balık var suyun dedim. Suyun içinde balık var diyecektim. Evet. İyi hadi gelin bir yüzelim ya. Kendimize gelelim. Maalesef GoPro'm olmadığı için suda çekim yapamayacağım. Özür dilerim. Öyle öyle. Hadi güzel. Bir sürü, oğlum bir sürü balık var. Gördünüz mü bilmiyorum balıkları. Oo. Çok tatlı yer. Böyle güzel gözüken bir yer. Hemen üstümüzü değiştirdik. Yüzeceğiz. Biraz da kir temizleneceğiz ya. İğrenç kıyafetlere baksana, her yer iğrenç. Şuraya bak, iğrenç. Hadi yüzelim.
This is the worst version.
Yeah, it's really looking good bro. Okay, one man going. I'm so curious. Is he gonna jump?
How he's going to pull this thing?
Ha, yeah, this is... <laughs>
This I don't understand.
Yeah, dur. Abinin biri gidiyor zıplamaya da. Bakalım atlayacak mı? It's looking very beautiful. Şimdi Iona gidiyor atlamaya. Evet. Iona atlayacak. Ama Instagram için istediği için Instagram'a çekiyorum videoları. YouTube'a çekmiyorum ama birisini gösterdim size nasıl atladığını. Böyle atlıyor. Şimdi diğer şeye gidiyor, zipline'a. Videosunu orada çekeyim. Evet. Çek çek çek. Şöyle ip var. İple çekiyorsunuz. Sonra zıplıyorsunuz.
İnanılmaz güzel bir yer. Baksanıza şunun tatlılığına, yeşillik meşillik. Mükemmel güzel bir yer. Zıpladık, mıpladık, atladık, kaçtık. Ama çok soğuk. Çok soğuk su. Birazcık yüzdük, zıpladık, atladık. Yöne buradan. Yes. YouTube için atlayayım mı dedi. Git hadi atla. Yes. Şimdi gitsin atlasın, hangisini seçecek bilmiyorum. Exactly, I'm saying up to you. Other one. Zipline. Zipline. Bana sordu, ben söyledim şu kaydırak gibi olan şeye binsin dedim. Evet. Çek. Sonunda. Zıpla. Kay. İnsanlar geliyordur. İnsanları çaktırmadan kırpayım şöyle. Heh. Bu arada çok şanslıyız. Şu an kimse yok. Herkes yüzdü demin. Let's go. Lang. Çok iyi. Kamera değişsene. Heh, kamera. Evet. Balık gibi yüzüyor. Burada da balıklar var. Laos'ta yapılacak güzel aktiviteler, aktivitelerden birisi özellikle yağmur sezonunda. Çünkü yağmur sezonunda bile burası yeşil renkte. Neden bilmiyorum. Şelale mi, nehir mi artık nereden bağlıysa bir tık rengi daha güzel. Gittiğimiz her yerde renkler hep böyle bok gibi, bok sarısı, ne bok sarısı, bok kahverengisi yani. Nesquik gibi. <laughs> O yüzden burası güzel. Burası Blue Lagoon üç. Biz Blue Lagoon üçteyiz. Water. Çok ses yapıyor. Bunların bir, iki, üç, dört, beş, altıya kadar var sanırsam. Bu üç numara. Gayet de güzel. Haydi. Biraz acıktım ya. Kahvaltı yapmadık. Bu da arka bahçesi. Şöyle. Bu cold.
Not cold, eh?
Çok soğuk.
No, no.
Şöyle.
Buz.
Buz. Çok soğuk ya. Su. Sudan bahsediyoruz. Çok soğuk. Bu arada şeyin ısırığı böyle oldu. Eşek arısı diyorlarmış. Hornet işte. İnanılmaz acıyor şu an. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok acıyor. Tam bu ısırığı olduğunda bir tane adam bir şey sürdü ama onun dışında hiçbir şey yapmadım. Çok acıyor. Umarım ölmem ya. Şimdi şuradan şöyle buradan gidiyoruz. Burada bir tane mağara varmış. Mağaraya bakacağız. Gölün hemen yanında. İnanılmaz gürültü var. Suyun gürültüsü ama çok güzel. Sabaydi.
Uh, ah yes. Let's go.
Falling in, but still dry.
Şimdi geldik böyle bir yere. Yeah, I think it's okay. Go go.
Okay, dry, dry. You have.
Yeah. Ben de bot olduğu için ayaklarımda. Hı hı. O- <clears throat> Dedik ne olacak, girelim gitmeyelim, onun avradını kayıyorum. Neyse, baktık sonuç olarak şimdi geri gidiyoruz, çıkıyoruz. Mağara. Nerede bilmiyorum. Cave. Have fun. Keep calm. Sessiz ol diyor. Eğlenmene bak diyor.
Oh, you need headlamp.
Really?
Yeah, that's what I said.
Oh, I don't have a battery on my phone, by the way.
I don't have any. It might take.
thirty minutes, one hour to exploring.
Aha.
Hmm.
Definitely I want to do a cave, eh?
Arkadaşlar, mağara otuz ile bir saat arasında sürüyormuş. O yüzden oraya gitmekten vazgeçtik. Buraya gideceğiz.
Yeah, I don't know if we can do that.
Burada da bir manzara var seksen metre ileride ama çok kaygan.
Yeah, I'm, I'm very close to recall what I said.
Come come, give up, give up, come. Come, it's so slippery.
Yeah.
Don't die. Gel buraya. Ella da, ella da.
Maybe there is an amazing viewpoint of
Ella da, ella da, no no, come.
Ela εδώ.
Ella do, ella do, ella do.
It's very
Yunanca gel buraya, gel buraya diyorum. Gayet güzel bir exploring. So beautiful exploring.
Yes, yes.
I am super hungry.
Okay. Okay, we're going for food.
I only eat the, this hornet uh, bee.
No, you ate bread and banana, which I didn't eat.
I didn't eat the bread. One I eat one banana. Other one, other banana is shit, and I throw.
Two, there were two bananas. They were both mine, and I didn't eat them.
Yes, I eat one and terrible, and I didn't eat the second one. The bread is also terrible. I throw the bread.
Oh, I don't know, but you ate one more banana than me too.
Muzunu yedim diye laf ediyor şimdi. Ah, exactly. I,
Wow, look, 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 look what is coming there from me. Wait, oh, you will see my other shooting. Look here. Eh? Clean.
ben temizleyemem.
Hygienic.
I cannot.
What?
I cannot clean like that. Ben bu botları nasıl temizleyeceğim bilmiyorum ya. Yarın yola çıkacağız Tayland'a doğru ya.
You should buy boots.
Ha?
You should buy, eh, no boots. You should buy sandals.
Bana sandal al diyor. No, I don't want. I am happy.
Best investment you can do.
Yarın yola çıkacağız Tayland için. Önce Vang Vieng'e gideceğiz. Olursa Tayland. Olmazsa bir gün kalacağız bir yerlerde. Otostop macerası. Yine size sıkıcı otostop izleteceğiz.
What?
Geri dönüyoruz. Bu kadar maceramız bitti. Let's go. Bir anda ışınlandık. Nereye geldik? Yemek yemeye geldik, evet. Hatta yemeği yiyorduk. Telefon orada açıldı. Telefonum kapanmıştı da. Şarja falan taktım. Powerbank. Ya bu çok kötü gözüküyor ya. It's looking so bad ya. Abi, oh, şöyle bak. O kadar.
I think it looks better.
Yeah, but all this area is pain. Like burası burası acıyor. Eşek arısı soktu arkadaşlar.
Here you have pain.
No, us down. It's going down. Pain, pain, pain.
Very big. Here.
Pain, pain as well.
Really?
Yeah, pain.
Here?
Little bit pain. All this part is pain like here. Şöyle acı var. Bilmiyorum ne yapacağız. Yemeğimizi yiyoruz. Afiyet olsun. yüz bin veriyoruz. yüz bin kip. Yemeğimizi yedik. Böyle bir halsizlik çöktü güzelim, anlatamam size. Yüzdük, tırmandık falan filan ya. Duşumu aldım abi. Kendime geldim. İyona duşa gitti şimdi. Ben de bu videoyu izlediğiniz videoyu editleyeceğim. Yetişmesi lazım. Yarına. Evet. Yarına yetişmesi lazım. O yüzden kaçıyorum ben. Bir şey olursa polise haber verin. Uzun zamandır söylemiyordum, evet. Bir şey olursa polise haber verin. Beni karıştırmayın abi. Benim işim gücüm var. Ben galiba uyuyacağım. <laughs> İnanılmaz yorgunum ya. Ama edit yapmam lazım. Edit yaptıktan sonra uyuyacağız. Haydi kaçtım ben. Ciao.